Evet sayın seyirciler, Deregozir'de şelaleyi çekiyoruz. Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz. Vay şöyle olmuş, böyle olmuş, konuşmam. Kesin. Görüyorsunuz. Ve ilerliyoruz tam yanına doğru, görüyorsunuz. Ha. Şırıl şırıl. Mükemmel. Anlatmayacağım bu sefer. Görüyorsunuz çünkü. Neden anlatayım? Ha. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Anlatamıyorum çünkü. Çünkü görüyorsunuz. Mükemmel. Anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz çünkü ya. Neden anlatayım? Görüyorsunuz. Şırıl şırıl, şırıl şırıl. Görüyorsunuz, anlatmadık. Görüyorsunuz çünkü o yüzden fazla konuşmadık. Hadi eyvallah. Görüşüyoruz.